Selam dikiş severler. E, trench coat ve pardesü dikimini e, başlamadan önce kalıplardan bahsetmek istiyorum. Şimdi elimizde iki yöntem bahsedeceğim. Biri elimizdeki kalıpları değerlendirerek, ikincisi kendi bedenimize göre e, nasıl düzenleyebiliriz, e, kalıp çıkartabiliriz. Onlardan bahsedeceğiz. Şimdi elimizde kalıplar var diyelim ki ama bu kalıplar e, tunik, bluz formunda, yani fit kalıp olarak düşünmeyin. Bu şekilde kol evini omuzundan rahat oldu. Çünkü bize önemli olan, lazım olacak kısım bu kısım. Bundan sonrasını zaten bol bırakacağız. O yüzden sorun değil. Ee, rahat olduğunuzu düşündüğünüz tunik kalıbınızı trench coat'a çevireceğiz. Bunun tekniklerinden bahsedeceğim. Hatta böyle pensli bir e, kalıbınızı bile nasıl e, olabileceğini göreceğiz. Bundan sonrasında elinde kalıbı olmayanlar için ise kendi ölçülerine göre nasıl kalıp çıkartacak onu da ondan da bahsedeceğiz ve daha sonra dikim aşamalarına geçeceğiz. Şimdi ben elimdeki kalıpların kopyasını çıkarttım. Siz de milaj kağıdına ya da o nalburlarda satılan poşetlere çıkartabilirsiniz. Çıkarttıktan sonra düzeltme işlemlerimize başlayalım. Düzenlemeye kol evinden başlıyorum. Kol evine iki santim kadar şöyle iki santimetre ön ve arkası için düşüyorum. Ve yeni bir kol evi inşa ediyorum. Şöyle. Bunu yapmamın sebebi şöyle düşünün. Trench coat'u giydiniz. Tuni, tuniği giydiğinizde içinizde bir şey olmuyor. En fazla atlet oluyor. Ama trench coat'u giydiğinizde ayrıca tunik veya bluz oluyor. Dolayısıyla bu rahatlamayı, kol evindeki rahatlamayı bunun için yapıyoruz. Bu iki santimetre. Hatta şöyle yapalım. iki santimetre bunu aşağı indik. Aynı şekilde şöyle bir kol evi düşünelim. O zaman bunu da iki santim aşağıya indiriyoruz ve yeni kol evini oluşturuyoruz. Bu da aynı şekilde oluyor. Şimdi ikinci düzeltmemize geçmek istiyorum. İkinci düzeltmemiz omuzda. Ee, omuzdan mutlaka bir santimetre kadar çıkıyoruz ve paralelinde çizgimizi çiziyoruz. Ben şimdi bunları cetvelle yapmıyorum. Olayı anlatırken şöyle yapalım. bir santim arka bedenden, arka omuzdan yukarıya çıkıyoruz. Ve aynı şekilde bir santimde ön bedenden içeriye giriyoruz. Bunu da kırmızı yapalım.
İçeriye giriyoruz. Bunu yapmamızın sebebi dış giyimde içimize de kıyafet giydiğimiz için bu arka beden, e, bedene bu fazlalığı ekleyip buradan eksiltmezsek bu ön beden arkaya doğru çekiyor. Bunu önlemek için biz de arka bedeni yükseltiyoruz. Ön bedeni, e, omuzunu aşağıya çekiyoruz. Bunlar iptal oluyor. Bu da iptal oluyor. Böylelikle şurası artık bizim yeni kalıbımız olmuş oluyor. Şu şekilde ve şu şekilde. Bunlar da iptal oluyor. Şimdi üçüncü değişimimiz ise hazır kalıbımızda kalça düşüklüğünde işlem yapacağız. Şimdi hazır kalıplarda beden, bel ve kalça düşüklüğü ile ilgili, ilgili her, herhangi böyle bir çizgi olmaz ama çıt olur. Mesela burada dergilerinde belin mesela arka ortasındaki belde uzun bir çizgi olur. Yan, e, dikişte ise ufak bir çizgi olur, çıt olur. Hatta bu bir, bir buçuk santimetre de yukarıda olur. Şimdi biz arka ortadaki bel çıtını buluyoruz ve bulduktan sonra aşağıya kalça düşüklüğü ne kadarsa on sekiz, yirmi, yirmi bir onu işaretliyoruz. İşaretledikten sonra düz olarak, e, düz olarak bir ölçü yapacağız. Kalçamızı dörde böleceğiz. Kalçamızı dörde böldükten sonra artı dört eklememiz gerekiyor. Ne çıktıysa kalça bölü dört artı dört. Mutlaka dört olması lazım. Bundan daha azı tunikvari olur. O yüzden en az dört, dört buçuk olur, beş olur. Bunu işaretleyeceğiz. Bakın ben burada mesela ön bedende yaptım. Kalça düşüklüğü dört santim burayı ekledim. Ve yeni yaptığımız yeni kol evindeki yerden itibaren böyle o çizgiden geçecek şekilde çizgimizi çizdim. Aynı şekilde bunu da böyle yapacağız. Genel hatlarıyla tamamlanmış olacak. Sadece şimdi bo-, boy ayarlaması kaldı. Bir önemli daha husustan bahsetmek istiyorum. Şimdi diyelim ki pardüse, e, yapmak istiyoruz. Hani, e, videonun başında trench coat pardüse diye bahsettim. Bunu üç santimetreye en az indirebilirsiniz. Daha iki buçuk falan olmaz. O zaman bunu bu şekilde üç santimetre ya bu artı üç pardüse için diyorum. Şöyle hani biraz da girerek şu şekilde bir, ben şimdi böyle elimle yapıyorum ama tabii ki cetvelle yapacaksınız bunu. Bu şekilde de daha vücuda oturan, şimdi eskisi gibi pardüseler çok çok bol değil. Böyle bir biraz daha vücuda oturan pardüsenizi bu şekilde de dikebilirsiniz. Ama tekrar hatırlatayım, astarsız için bunlar geçerli. Evet, son olarak etek boyundan bahsedeceğim. Şöyle ki, şimdi, e, düşünün ki şöyle bir bel çizgimiz var.
Bu bel çizgisinin aynı hizasına baktığımız zaman bu çizgi burada devam ediyor bakın. Fakat biz, e, burada bir işlem yapmamız gerekiyor. Bakın yeni kol evimiz belli. Kol evimizden bele kadar olan kısmı ölçeceğiz on yedi santimetre. Ölç eşitle mantığı aslında. Sonra tekrardan geleceğiz ve yerini işaretleyeceğiz. Bakın aradaki farkı ben daha önceden işaretledim çünkü. Bakın aradaki farkı görüyor musunuz? Burada bir fark var. İşte bu aslında bu işin regolası oluyor. Hazır kalıplarda zaten bu bir santim, bir, bir buçuk santim kadar zaten yüksekte oluyor. Dolayısıyla siz ölç eşitme, eşitle kısmını tamamlarsanız aşağıda sarkma olmaz. Regola yapmanıza gerek kalmaz. Tamamıyla provasız güzel bir kalıbınız ortaya çıkmış olur. Şimdi bu işaretleri de tamamladıktan sonra belle ilgili bundan sonra artık etek boyumuzu ayarlayabiliriz. Buradan kaç santim istiyorsak bel işaretimizden itibaren seksen, doksan, yetmiş beş, altmış buradan işaretliyoruz. Aynı şekilde arka taraftan da işaretliyoruz. Bu arka bedende de aynı işlemi yapıyoruz. Yani burada bu düz çizgiyi çizdikten sonra bu önde yaptığımız aynı, e, ölç eşitliği yapıyoruz ve daha sonra bulduğumuz işaretlerden, e, etek boyunu ayarlıyoruz. Kaç santim etekten itibaren, yani belden itibaren kaç santim olmasını istiyorsak onları da işaretliyoruz ve kalıbımız tamamlanmış oluyor. Şimdi kendi bedenimize göre kalıbımıza geçmeden önce eğer elimizde bir de böyle pensli temel beden kalıbımız varsa tunik olarak kullandığımız, bunu da kullanabiliriz. İlla ki pensiz olması şart değil. Yalnız bütün işlemler pensiz temel, e, kalıbında yaptığımız hepsi yapılıyor. Sadece biz ne yapıyorduk? Şurada iki santim indirdikten sonra aşağıya veriyorduk. Bunu da öyle yapmıyoruz. Pensten itibaren aşağıya, işte kalça işaretimiz bu. Kalçadan yine artı dördümüzü veriyoruz ve pensin altından itibaren bu genişliği veriyoruz. Yine ölç eşitliği de şuradan itibaren veriyoruz. Burayı ölçüyoruz. Ona göre buradan çıktığımız yeri işaretliyoruz. O bizim bel noktamız oluyor ve belden aşağıya da etek boyumuzu belirlemiş oluyoruz.